Noxus dizisinin 2026 sonunda geleceğine dair dev bir iddia var. Son dönemlerde yayınlanan sinematikler, çizgi romanlar ve Arcane'in animasyon yapımcı ekibinin paylaşımları ile Noxus dizisinin yakın olduğu zaten biliniyordu. Artı olarak Riot'un League of Legends ile ilgili yaptığı bir açıklamalarla Noxus dizisinin 2026 sonu veya 2027 başı geleceğini gösteren iddialar güven kazandı. Öncesinde neler olmuştu bir hatırlayalım. Arcane ikinci sezon ile bitmiş, hayranlar şok geçirmiş ve Riot da dizinin devamı niteliğinde birçok yapımı onayladığı gibi Demacia, Ionia vesaire. Artı olarak devam dizisi Noxus ve Arcane'in hikayesini derinleştirecek Piltover bölgesindeki bir spin-off'ta yapım aşamasında olduğunu söylediler. Çok geçmeden iki spin-off'un daha onay alması ile toplam 6 onaylanmış dizinin ikisi geliştirme aşamasındaydı. Noxus, Demacia ve Ionia dizileri artı olarak Arcane evreninden 3 spin-off ve spin-off'lardan biri gelecek temasında, yani Arcane'in devamı niteliğinde geçerken diğer ikisi ise değinmedikleri diğer karakterlere değineceklerini söylediler. İki dizinin yaklaşık 1,5 yıldır yapım aşamasında olduğunu söylediler. Bunlardan birinin Noxus olacağı %99 çünkü sinematiklere bakınca bizi devam dizisinin Noxus'ta geçeceğini gösteriyor. Daha net bir açıklama gelmedi, yani yeni dizi Noxus'ta geçecek diye net bir şey söylemediler. Fakat dediğim gibi %99 Noxus gibi duruyor. Artı olarak da bir spin-off ve Noxus yapılıyor demiştik hatırlarsanız. Noxus'un Arcane spin-off'undan daha erken geleceği de kesin gibi. Çünkü yayınlanan içerikler, hype'lar, oyundaki eventler vesaire her şey Noxus için yapılıyor resmen. Bu açıklamaların ardından bir yıldan fazla vakit geçti ve şu an güncel olarak ortalama 2,5 senedir Noxus'un yapıldığı söylenebilir. Şimdi neden Noxus dizisi 2026 sonu gelebilir? Bir sene önceki videolarda da aynısını diyordum. Hala aynı şeyi düşünüyorum. Noxus dizisi 2026 sonu veya 2027 başı gelebilir. En kötü 2027 sonuna kayar diye. Riot'un son yaptığı bir paylaşım ile ben de dahil çoğu kişi artık 2026 sonlarına kesin gözüyle bakıyor. Peki neden? Riot bundan birkaç gün önce 2027'de dev bir güncelleme geleceğini duyurdu. 2026'da güncel hikayeden devam ettikleri için 2026'nın Demacia sezonu olacağını söylediler. Sinematikler ve çizgi romanlara baktığımızda lore bu şekilde devam ediyor. Aynı zamanda 2026 sezonunda oyuna köklü olarak birçok değişiklik de geliyor. İşte top laner'ların artık 20 level olması, bedava TP kazanmaları, ADC'lerin 7 item alması vesaire. Bunlar oyunu ilgilendiren kısım. Şimdi güncellemeyle detayları vesaire söylemeyeceğim size. Köklü olarak birçok şeyi değiştiriyorlar diyebiliriz. Atakhan da oyundan kaldırılacak. Asıl olay 2027'de gelecek güncellemede yatıyor. Oyun bir nevi yeni bir motora geçiyor diyebiliriz. Client'ımız baştan aşağı yenilenecek. Sihirdar Vadimiz tamamen daha güncel bir hal alacak. Ürünler, itemler baştan aşağı elden geçirilecek. Karakterlerin animasyonları, görüntüleri yenilenecek. Artı olarak en önemlisi de League of Legends çok daha yeni oyuncu dostu olacak. Yani herhangi bir kişi League of Legends'a ilk kez tıkladığında eskiye nazaran bambaşka bir sistemle karşılaşacak ve onu olabildiğince oyunu ısındırmaya çalışacak. 2026'da 9 yeni eşya geleceği gibi koridora özel olarak gelecek yeni özellikler de olacak. 2026'da gelecek olan bu yeni özellikler 2027 League of Legends mantığının temeli olacak.
Sanırım. Çünkü çok fazla değişiklik var ve ister istemez baya bir dengeleme güncellemesi gelecek. Bazı şeyler kalkacak, bazı yeni şeyler gelecek vesaire. İlla değişiklikler olacaktır yani. 2027'de de yeni tasarlanmış League of Legends'ta görsel değişikliklerin ön planda olacağı gibi ürünlerde de baya bir yenileme olacakmış. Peki gelelim dizi olayına. Riot'un Arcane'de yaşadığı en büyük pişmanlık neydi? 250 milyon doları gömüp bundan 1 sent bile kâra girmeyi düşünmeden sadece olabildiğince iyi bir dizi yaparken akıllarında ne vardı bunların? Oyuna yeni oyuncuları çekmek. Peki bunu başardılar mı? Hem de istedikleri kadar. Fakat geç fark ettikleri bir hata yüzünden hayal kırıklığına uğradılar. Arcane bittikten sonra inanılmaz derecede fazla oyuncu client'ı yüklemiş. Çok fazla yeni oyuncu League of Legends'a başlamış. Ben de onlardan biriyim ki ilk maçlarımın olduğu videolara bakarsak herkesin yeni başladığı çok belli. Çünkü kimse oynamayı bilmiyordu. Herkes rastgele tuşlara basıyordu resmen. Peki bu oyuncular devam etti mi? Maalesef ki hayır. Çünkü League of Legends herkesin kafasına göre birden başlayabileceği bir oyun değil. Bu oyun detaylı, hızlı ve alışması zor bir oyun. Öylesine oynayarak öğrenebileceğiniz bir oyun değil bu. Öğretici videolar, gameplayler, oyun içi alıştırmalar ve zaman ile bu oyunda kendinizi ancak geliştirebilirsiniz. Riot'un da en çok üzüldüğü durum buydu. Kendileri dedi, Arcane'den sonra League of Legends client'ını yükleyen çok çok fazla insan oldu fakat bunların çok azı oyuna devam etti. Yani yeni başlayan oyuncuların %90'lık bir kısmı League of Legends'ı geri bırakmış. Devam etmemiş. İşte Riot Games'in Arcane'deki en büyük pişmanlığı bu. Yeni oyuncuları çekmek istiyorlardı. Oyuncu sayısını arttırma umuduyla Arcane'i yaptılar. İstediklerinde ulaştılar fakat ellerinde tutmayı başaramadılar. Ve 2027'de gelecek League Next adlı dev güncellemede öne çıkan en büyük başlık yeni nesil bir League of Legends deneyimi ve yeni oyuncular için daha elden tutucu bir sistem. Ve bu güncelleme 2027'ye girdiğimiz gibi gelecek. Temeli de 2026'daki bu koridor temelleriyle olacak. Yani bir ay sonra gelecek olan güncelleme yeni eşyalar, yeni özellikler vesaire 2027'nin ön temeli gibi olacak diyebiliriz. Bunlara alışacağız. 2027'de de rün yenilikleri gibi kalan oynanış özelliklerinin yanı sıra görsel olarak da bayağı bir yenilik gelecek oyuna. Ve bu durumda 2026'nın sonlarında oyuncuları League of Legends'a çekecek bir şey mi geliyor sorusunun cevabı oluyor. Arcane bittikten sonra daha 1-2 ay sonradan zaten 2026 sonu veya 2027 gibi düşünülüyordu. Gelen çizgi romanlar ve sinematikler ile ana hikayeyi devam ettirdiler. Yapıldığını sürekli olarak Instagram'dan hesaplarından paylaştılar zaten. 2 yıldır zaten yapıldığını, arayı uzun tutmak istemediklerini ve normale göre hızlarını arttırdıklarını sayarsak bir de üstüne sürekli hikaye güncellemesi ve onun da üstüne yeni League of Legends duyurusu gelince o zaman ölümsüz Hisar'ın kapıları da aralanıyor demek. Pek olmadı sanki. Yani Noxus dizisi çok yakın demeye getiriyorum. Net bir bilgi yok, net bir açıklama yok fakat sinematiklerin temel olarak neredeyse tamamlanması gibi bir de üstüne Fortiche ekibinin geliştirme süreciyle alakalı hem daha hızlı hem de sorunsuz ilerlediklerini söylemeleriyle işlerin yolunda olduğunu ve söylediğimiz ihtimallere hala güvenebileceğimizi bize bariz bir şekilde ima ediyorlar. 2026 sonu GTA 6, Half-Life 3, Avengers Doomsday üstüne bir de Noxus dizisi gelirse 60 yılda bir olan Dolunay tutulması gibi bir şey olur zaten. Yani inanılmaz şekilde müthiş geçebilir bu yıl sonu. Tabi nasip, savaş, felaket falan olmazsa dünya malum yani her gün ayrı berbat bir şey oluyor. Allah'ın izniyle diyelim. İnşallah diyelim bu yıl özellikle de yıl sonu çok çok bombastik dev yapımlar geliyor diyebiliriz sizlere. Noxus dizisiyle alakalı bir kelime bile etmedi Riot Fakat olaylara, gelen duyurulara ve sürekli olumlu konuşmalarına bakarsak 2026 sonu Noxus gelebilir ihtimali güçlenmeye ve güven kazanmaya da devam ediyor. Ben demiştim zaten 2026 sonu en fazla 2027 sonuna gelir diye. 2026 ihtimali gitgide artıyor. Zaten Riot önceden haber veren bir firma değil. Daha çok gazlayan bir firma. Oyuna Darkin şampiyonu geleceğini adamlar 8 ay önceki sinematikten easter egg olarak verdi yani düşünün. Arcane sezon 2 fragmanı zaten 6 ay kala yayınlandı. Noxus'un da çıkmaya yakın artık her şey hazırlanmış, olmuş, bitmiş iken bir fragman patlatırlar. Ne zaman olur, nasıl olur tabii ki bilemeyiz. Ama benim özellikle bu son çıkan Lig 2 haberi ile 2026'ya olan güvenim bir hayli arttı. Son zamanlarda diyordum lan adamlar çok sağlam sinematikler yapıyor. Tamam eyvallah da arkadan bunlar Noxus'u yapıyor mu? Ne yapıyor? Gelecek mi? Yani 2026 biraz zor artık diyordum. Dediğim gibi bu Lig 2 güncelleme duyurusu hem beni hem de birçok insanı 2026 sonu konusunda umutlandırdı. Yine ihtimal vereyim. 2026 sonu gelmezse en geç 2027 sonu diyorum. Çünkü şöyle bir ihtimal de var. Güncelleme yayınlandıktan sonra işe yarayıp yaramadığını test edebilirler. Yani ne oluyor? Bir 2027 güncellemesi gelsin. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bir ona bakalım. Ekstra bir sorun varsa onları hallederiz. Düzeltirler, raya oturturlar. Sonra derler ki tamam Noxus şu tarihte geliyor. Noxus'la beraber tabii ki de yeni oyuncular ister istemez geleceği için garantiye bağlayabilirler. Yani önce dizi sonra Laps diye güncelleme olmayabilir. 2027 güncellemesini öne alabilirler. Belli olmaz. Ama 2026 sonu için şu duyuru özellikle bizi bayağı bir umut verdi. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Ama dediğim gibi eğer güncellemeyi önde tutmak isterlerse önce güncellemeyi yayınlarlar. Yani bu 2027'nin sonuna doğru kayar demek oluyor. Güncellemeyi yayınlarlar. İlerleyen aylarda gerekli olan yamaları ayarlarlar. Oyun tamamen hazır olduğunda da yıl sonuna doğru Noxus dizisi geliyor diye duyurabilirler. Ya 2026 sonu ya da 2027 sonu gibi geliyor bana. Evet efendim, olası senaryolar bu şekilde. Sinematiklerin seri ve kaliteli gelmesi, Fortiche ekibinin animasyon süreciyle ilgili olumlu açıklamaları, bir de üstüne Riot'tan yeni oyuncu dostu güncel League of Legends güncellemesi duyurusu ile yeni dizinin de izleri az biraz gözükmeye başladı. Boş gazlamak istemiyorum, umutlandırmayı da pek sevmem zaten. Fakat olabilecek senaryolar böyle. 2026 sonu gelebilir. Güncellemeye öncelik verip test etmek isterlerse 2027 ortası veya sonu gelir dediğim gibi diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi tabii bir aksilik olmazsa. Fakat Noxus dizisi için işler tıkırında gidiyor gibi duruyor. Yani inşallah öyledir. Bu kadar iyi konuşuyorsunuz. Yani işte şöyle şeyler yapıyoruz, böyle kolaylıklar sağlıyor falan filan diyorsunuz da yani Noxus için ekstra hız ve kaliteyle çalışıyorsunuzdur umarım. Hadi Riot, hayal kırıklığına uğratma bizi.
Till they break and these walls come tumbling down.